I've got no roots, but my home was never on the ground. I've got no roots, but my home was never on the ground. I've got no roots, but my home was never on the ground. I've got no roots.
Videoma hoş geldiniz. Forever Blink World ailem kanalıma abone olup videoyu beğenip bildirim zilini açtıysanız hadi videoya geçelim. Bildiğiniz gibi Jisoo Jang In ile Snowdrop adlı bir dizide başrol oyuncusu olarak rol almıştı. Dün açıklanan bir habere göre Blue Dragons Series Awards ödüllerinde Snowdrop ve Jisoo adaylık aldı. on dokuz Temmuz'da Incheon Paradise Oteli'nde yapılacak olan bu tören O T T serisinin ilk Kore ödülü olacak. En iyi dizi dalında Snowdrop'a, en iyi aktris, en iyi destekleyici aktris ve en iyi yeni aktris dallarında Jisoo'ya oy vermeyi lütfen ihmal etmeyelim. Ayrıca son kategori olan Popüler Yıldız Ödülleri'nde ikinci kısma Jisoo'nun adını Korece yazarak oy verebilirsiniz. Bu haberden sonra sosyal medyada Jisoo'nun yeni bir K-dramada rol alacağı söylentisi yayılmaya başladı. Twitter'da bazı Blink hesaplar bu konuda görüşlerini paylaştılar. İşte o Blink hesaplarından biri ve hesabın Jisoo'nun yeni K-draması hakkındaki tweet'i. Jisoo'nun yeni bir K-drama çekme ihtimali hakkında dedikodular dönüyormuş Blink. A H H H umarım böyle söylentiler gerçek olur. Ay evet, gerçekten ben de çok istiyorum Jisoo'nun yeni bir K-dramada rol almasını. Snowdrop'un hakkı yendi, bari bu K-dramanın hakkı verilsin Jisoo'ma. Evet, videom bu kadardı. Peki sizin konu hakkındaki düşünceleriniz neler, yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.